Bugün hasılat bu.
Niye düşük?
En iyi iki topçumuz maça çıkmadı.
Kim?
Dilber'le Yıldız kons yapmadılar.
Niye?
Moralleri bozuk. Zerreden dolayı.
Ha, iyi hatırlattın. O çocuğa bir şeyler gönderin.
Para mı? Ne kadar?
Nakit değil de böyle yiyecek falan.
Anladım abi. Başka bir şey?
En zoru da ne biliyor musun?
Neyin abi?
Diyet yapmak. En zoru da bu saatler. Aç yatman gerekiyor ama uykun gelmiyor. Çünkü açsın. Buzdolabı seni çağırıyor. O kapağı açmam diyorsun, açıyorsun. O salamı yemem diyorsun, yiyorsun.
Evet abi.
Öyle işte.
Anladım abi. Başka bir emrin var mı?
Halbuki yemesen vücut sabaha kadar yağ yakacak. Ama nefsin buna müsaade etmiyor.
Evet abi.
Sen bana şu köşedeki adamdan bir gece döneri getirmeden evine git davul.
Anlamadım abi. Eve giderken döner mi getireyim?
Hayır.
Döner getirip eve mi gideyim?
Yok oğlum.
Ama öyle dedin abi. E Ben tam şey yapamadım yani. Ben şimdi ne yapayım?
Sen bana bir yarım döner söyle. Git, git.
Emredersin abi.